Ha, bu şey mi?
Yol açmak diye bir görev.
Ha, görev. Evet, dur bakalım şimdi. Şu yayını tekrar kontrol etmem lazım.
That's the face of someone who got it done. We'll need help decrypting this data if it's going to.
If the data you found can keep the ceiling from collapsing, we have no time to spare. I know of a few magnetic decryptors around. There's a decryptor in the fuel control building by. If the data you found can keep the ceiling from collapsing, we have no time to
<clears throat>
Lan bu karlı yeri ne zor yapmışlar ya.
Karlı da üşüme fena ya abi.
Çok zor abi. <laughs> Donuyorsun yani. Donsan bir yere gireceksin. Girdiğin yerde adam oluyor.
Şu YouTube şeyi bir kendine bir gelsin. Ondan sonra tır tır tır. Evet abi. Tamam, şu anda hazırız yayına. Okey. Evet, nereye giriyoruz? Kilitli geçit var mavi kapıda. Ani soğuk var. Uzay limanında.
Fark etmez abi. Orta kalkan giriyorum.
Şu kilitli geçidi denesek mi acaba ya?
İşlemcim kalmamış lan benim.
Güvenlik kodlarını topla diyor. Dört anahtarı al. Protokolü etkisiz hale getir. Gir. Lootla.
Ya onu ben hiç bilmiyorum biliyor musun? Onu hiç oynamadım öyle.
Ben de. Bunda da iki kat şey var. Loot var.
<coughs>
<clears throat> Ben de bakayım. Uzay limanında anahtarım olması lazım benim. Aynen. Konteyner deposu. İstiyorsanız uzay limanında soğukta gidelim. Orayı lootlayalım. Ne dediniz?
Konteyner deposu olabilir de.
Olur.
Çok gelen giden var. Konteyner deposu var ya. Ana baba günü oluyor. Oraya böyle tuzaklı muzaklı bomba bomba bir şeyler koymamız lazım.
Şey, mum meyvesi de alırız, toplarız. Sağdan soldan. Benim 5 tane kaldı. Sonra
Bandajı biraz fazla alın. Dışarıda çok kalınca can gitmeye başlıyor.
ya hemen şeye atarız kendimizi ya. İçeri atarız aslında ama alayım. Aldım. Mayın aldım. Bir de yakıcı aldım. Ah, kulaklığın şarjı bitiyor. Ay ay ay.
Ulan saçma sapan item veriyor ya.
Ne abi? Duyamadım.
Saçma sapan item veriyor diyormuş ödüller. Şey görevler.
Mavi ışık çubuğu falan neye yarayacak bunlar?
O görev için verilen item abi. Alttaki ödül.
Yok ödül de veriyor işte. Mavi ışık çubuğu gelmiş bana. Nereden geldi? Şeyden geldi. Görevden geldi.
Görev için verdi sana.
What could be a rival arms dealer? I had lands.
Görev nerede ki?
I got my hands full, so no rush with that distiller.
Uzay limanında yeraltı tünellerinde 4 ganimet ara diyor.
Would be great to finish my designs, though.
Yaparız bunu.
Aa bu ne? Şöhretle şey olmuyor artık markette.
Hmm. Hangi markette lan?
Bak gir Shani'ye
Şani.
güvenliğe.
We've had to bolt up our
Aa.
Raider destesi ödüllerini almak için kullanılır diyor.
skylights so Art can't spot the glow of all these candles.
Şöhret limitine ulaştın. Daha fazlasını kazanmak istiyorsun. Raider destesi ödüllerini al. Bu ne lan?
Aa, bu şöhretle alışveriş çok iyi olmuş ya.
Nereden alıyorsun?
Herhalde ekstraları harca diye yapmışlar herhalde. Çünkü 800'e limit getirmişler ya.
Aynen.
Nereden alıyorsun şöhretle?
Shani.
Şey tüccarda Shani
The light, the greenery.
güvenlik.
Anlamadım ki.
Have you tried
Şey yok mu?
Abi shop var ya
Tüccarlarda abi bombacı var ya.
making tea from candleberry leaves?
Ha, pardon, güvenlik güvenlik.
güvenlik.
Art can't spot the glow of all these candles.
O bak şöhretle satıyor.
Biz
Ha.
Havai fişek kutusu. Alayım mı?
Ya şimdi ben de 10.900 bölü 800 yazıyor.
o işte
Tamam.
Gotta keep my eyes on these screens.
sıfırladıktan sonra en fazla 800'e kadar
Chit chat.
10.900'den mi gelecek 800'den mi?
çıkacak galiba.
Yok ya öyle olmaz. O da bir sonraki şey olabilir.
Sen bence bir sonraki deste geldiği zaman hepsini pat diye açma diye getirilmiş bir sınır o.
Evet evet.
E şu şöhretle alalım o zaman ya bir şeyler dur.
Don't let that go to waste.
Sade ondan var. Öbürlerinde yok herhalde.
Sadece onda var.
Decent choice.
Bu yol açan neymiş ya? Ya? Tamam.
Ben bunların hepsini alayım hoca ya.
If that malfunctions, let me know.
Al al al.
Ne yapacağız ama?
Silahı takalım abi o zaman. Boş gitmesin.
Make it quick.
Bakalım silahımıza. Parlıyor ya. Bu arada dün Çıngırak'a bir yükseldim ben. Çıngırak 4 fena hoşuma gitti. Hiç sevmem normalde.
Şimdi ben şeyi düşünüyorum.
Evet, ben hazırım.
Hmm.
Şey diyeceğim.
Hı.
Bu kış mı giriyoruz? O
Kış gireceğiz.
Raider geçidi anahtarı aldım o zaman ben.
Tamam.
<coughs> Adrenalin yapın abi unutmayın.
Ben şimdi 10.900 şöhret bölü 800 oldu benim burası.
Tamam.
Bu 10.900 herhalde yarın gitmez değil mi?
Yarın mı? Yarın niye gidiyor ya?
Şey var ya, şu 12 saat sonra proje geliyor ya.
Aa, vallahi bilmiyorum abi, ben projeyi hiç ilerletmedim.
Bu arada gene ampul, endüstriyel pil, şamdan bunlardan bulup şeyi ilerletmemiz lazım. Projenin yanında bir etkinlik şeyi daha çıkmış. Oradan da şöhret parası veriyor.
Ampul mü istiyor o?
Raider parası veriyor.
Şam'dan istiyor. Boş şişe istiyor. Dayanıklı kumaş istiyor.
Şamdan boş, elektronik manyetik pil.
Ben daha birinci sayfadayım işte, daha şey vereceğim.
Ben de birinci sayfadayım.
Mum çiçeği mi, mum bitkisi mi neyse ondan toplamam lazım 5 tane.
Şamdan çıkarsa karşınıza alın. O mum bitkileri bir yandan da orayı ilerletince de geliyor.
Tamam.
Şeyler mesela maçtan çıktığında sana bir puan veriyor. Gelen puandan oraya da geçiyor. Bakayım zor.
Sen anahtar aldın mı?
Anahtar aldım.
Ben mi?
Yok Ege. Konteyner deposu muydu?
Aldım aldım. Hı hı. Görselliğe bak be. Ne oluyor lan? Kim attı bunu? Biz mi attık?
Çıtır pıtır. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor ya.
Ben onun şey kafasıyla gördüm abi ya. Decoy bombası gibi hani uzakta silah patlıyormuş gibi duyulur belki.
Biz buraya gidene kadar donmayalım onu.
Kapalı yerlere girmemiz lazım ara ara. Donacağız yoksa.
Ben şuradaki silah şeyine bakacağım ya.
Çok soğuk, dayanamıyorum.
Oraya sağdan adamlar gelebilir. Ona da dikkat edin.
Ver oğlum silah. Vermedi. Breach'ler artık hep aynı yerde olmayacakmış. Şu
Evet ya.
Hadi buyur.
kuleye bakalım mı? Kulede breach vardı.
Aynen kuleye bakalım. Sentinel var burada.
Bridge'ler artık ya değişmiş ya da o kulelerde biri çıkmıyor.
Bence her dolap açılmıyordur. Öyle bir muhabbet gelmiş.
Ha, her dolap açılmıyor da olabilir.
Bir dakika lan.
Ha.
Biri mi var yukarıda?
Beyler.
Aa, biri var, biri var.
Var var, biri var.
Sol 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 dışarıda. Kim vurdu ya beni? Yukarıdan adam varmış. O vurdu beni. Biri kırık burada.
Zırh takıyorum.
Burada adam. Bravo.
Biri düştü.
Yukarıda yukarıda.
Ben de düştüm. Arkada adam.
Burada.
Kırık. Abi bizi kaldırabilirsen güzel olur. Şu an iki kişi düşük onlarda. Birini kaldırıyordur. 3 vs 2'yiz.
Biri daha var, biri daha var. Çektim seni.
Sikeyim ya.
Aa, açılıyor buradan.
Bakacak bakacak kanka. Vuracak vuracak. Bende hayatta kalma modu var ya. Ama beni vuruyor yani şu an. Burada.
Bravo abi.
Çok iyisin abi be.
Ah.
Ananı sikeyim senin gibi aletin.
Aa, o mu vurdu?
Ah ulan.
<laughs> Vurdu ya.
Taret vurdu ya. Bak burada da üçüncüleri var.
Pezevenk free topladı. Ötme lan.
NT NT ya.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya. 3 spam mı bir araya toplanır ya? Ne oldu lan?
Verdiği ödüle bak 10.
Çıldıracağım. Çok kötü denk geldik ya. Yukarıda bir şey patlattı. Onu duydum, girmekten vazgeçtim. Kafama kene sıçradı.
Yukarıda adam varmış zaten.
He işte onu duyunca geri adam var dedim, geri çıktım. Ortalık çok karışık çok.
Allah ben küçük kalkan gireceğim.
Neden?
Hı? Geri tepmede azalma. Bunu takalım ya. Ana metal parçam bitmiş ulan.
Ben pompalı giriyorum ya.
Şunlardan biraz parçalama zamanı geldi o zaman. Nasıl bu kadar metal parçam bitti ya?
Benim de kumaşım bitti. <coughs>
400K daha kasmam lazım ya. Projenin kaç para kaldığını gösteriyor mu şu an? Göstermiyor değil mi? Kaç para harcadığımızı.
Yok abi.
Ben hiç bilmiyorum abi. Hiç kasmıyorum projeye.
Ya 2 milyon 600 para yaptım da 2 küsürdü envanter.
Şey yapabilirsin abi.
Tarihi mi?
Tarihi evet ilerletince gösteriyor.
Denedim onu, o zaman da oyunu açmıyor.
Oyun açıkken yap.
Oluyor mu öyle?
Ben oyun açıkken yapıyorum oluyor.
Kaçı yapacağız şeyi? Tarihi?
19'u.
Ha gördüm. Tamam oldu. 2 gün pencerenin kapanmasına 2 gün. Katıl falan diyor bir de. Daha var katılma kapanmasına. 4 milyon 613 bin.
400K lazım.
Bonus yetenek puanları 4. Onların ne bu? Bilmiyorum ki. He.
4 yeter be abi.
Ya 600 yapmışım. 400K'da toplarız herhalde ya. <laughs> Yarın evdeyim denerim. Yanıma biri olsa bir sürü kurt sürüsü var. 20-25 tane. Kurt sürülerini alacağım. Bombardımancı, burç ne varsa.
Aa şey ne oldu ya? Denemeler. 11 saat kalmış bitmesine.
Kesin ilk 20'nin dışına çıktım. 22.yim.
Ben dördüncülükteyim hala. Düşmemişim oradan.
500 puan fark var 20. ile aramda.
Öngörülemez ikiye atacak beni.
Ödülleri çok kötü ya.
Evet ya. Devriye kıyafet rezalet.
Güzel, berbat ya. Ben gözü pek olayım diye bir devreye kıyafet alayım diye uğraşıyorum. Ben güzel bir kıyafet değil ama olsun dedik. Ya yok bu ödüllerle bu ranka kasmaya strese değmez. Ben bunu kasacağım diye var, neye uğraştım ben ya?
Rezalet abi rezalet. Eşyalar rezalet.
<laughs> Yok ilk ona gireceğim, yok şuna gireceğim.
Allah 3 yıldız yapacaksın abi, o blueprint falan verirse artık oradan
Aynen.
Ha, oradan devam.
O
yoluna bakacaksın yani.
Yoksa hiç uğraşma.
kadar o kadar. Aynen aynen. Zaten o da bitiyor ya.
Gene neredeyiz?
Bu ay bitecek o da.
Yine aynı yerdeyiz.
29. dakika güzel.
Güzel de. Biz bunun bir solundan mı doğduk?
Bu sefer açacak silah kutusunu. Evet.
Aynen aynen. Bir soldaydık.
Bir soluydu. Bunun bir sağı daha var. Daha hafif dağın arkası. Ah gel.
Yapma ya. Var mı? Bende İltora var.
Nefret ediyorum şunlardan. Hadi bu sefer de şırınga almamışız. Ora gene aynı şey olacak biliyor musun? Anahtar cepte miydi bu ara senin?
Cepte cepte abi sıkıntı yok.
Cepte cepte. Yine atmadı silah kutusunu ya.
Bak geriye geçtin gidiyorsun. Şunu toplasana.
Var mı
Kırmızı
Ne abi?
orada mum?
ağaçlara dikkat edin. Aha mum meyvesi hasat et.
Hiç görmüyorum bile.
Bir tık kırmızı oluyor onlar. Kuşburnu gibi. Belli oluyor.
Evet evet kuşburnuna benziyor. Aynen ben de öyle şey yaptım. Gördüm.
Çıkacağınız mı emin misiniz?
Bir bakalım abi ya.
Bakalım da.
Değer bence. Oyun yeni başladı. Benim çar donacak bu arada. Çok üşüyor şu anda.
Aa şey Amız.
Ne oldu? Ha,
Şeyde Finals'da 3 round oynarsan çanta veriyor çok güzel.
evet gördüm. Kan kapı açılmıyor.
Bak benim sırtımda. Ne demek açılmıyor ya?
Kapı açılmıyor.
Aa donmuş mu ama?
Açılmıyor.
<laughs>
Ha. Lan
Şey var yukarıda. Sentinel var galiba.
7 kere falan bastım. E'ye.
Arkasında bir şey mi?
Yok yok.
Aa! Ben niye?
Açıyorum ben bunu.
Ne oluyor lan bana?
Çarpıştık abi.
Saçma sapan düştüm ben.
Bir de arama süreleri bayağı kısaltılmış ya. Bilmiyorum fark ettiniz mi?
Evet. Direkt gösteriyor loot'u. Ben de yayında gördüm. Arpeggio var abi, attım yere. Sen varsa.
Okey. Silah atmadı bu arada. Çatara patara attı. Sallıyorum.
Yapma yapma öyle şeyler yapma. Bak buraya in. Buradan at.
Abi ben oraya gidince takılıyorum ya. Hatta şey mail falan attım. 3 iki kere oldu. Konteyner deposunu yemişler midir ya?
Vardır orada adam muhtemelen.
Böyle konteyner deposunun karşısında kilitli zımba şey var ya kapı.
Hmm.
Hı hı.
Oraya yan taraftan atlayıp giriyorlar. İçeriye pusuyorlar. Bekliyor böyle işsiz gibi bekliyor adam.
İşsiz çok ya abi.
Biz dün çok fena bir yerde, en olmayacak yerde pusuya düştük.
Ve çok silah parçası çıkıyor. Şeyler sizi görecek. Dikkatli olun.
Uç.
Aha.
Aa biri var. Var var biri var. Yalnız bizim içeri bir yere girmemiz lazım.
Bastion görmezse şuradan çıkabiliriz ya.
Donacağız yoksa. Bu ne lan?
Bizi mi gördü?
Hayır ben Allah Allah.
Gördü valla.
Vallahi gördü.
Aha kar topu topladım ha.
İçeride adam var. İçeride adam var benim sağımda.
Var var.
Açayım mı ne yapalım?
Ben üst kattayım şu an.
Abi donacağız yoksa.
Şurada galiba bir şey kırıyor lavuk.
Açalım yan tarafa koşalım üstten dönelim.
Burayı pas geçsek mi ya?
İçeri nasıl onu hatırlamıyorum.
Geliyor bu arada abi. Burç geldi geldi. Burç geldi.
Ben üstteyim, adam önümdeki odada. Yan yanayız adamla. Görmüş. Beni, ben öldüm beyler.
Biri gitti. İki gitti.
Gitti.
Bravo.
Ananı sikeyim var adam var hala.
Adam var adam var yukarıda. Ah! Öldüm ben.
Bakıyorum ben. Geldi geldi.
Çok güzel düştüm ya.
Enti enti. Güzel fight oldu.
Üçü de ayakta ama ya. <laughs> Yanıyorlar, yanıyorlar. Sen düştün mü orada?
Düştüm düştüm.
Bombaya mı düştün sen?
Evet, yanarak.
Ulan, İyi de vurdum da.
İyi vurduk ya.
<laughs>
Adamın isme bak, Zibidi.
Hasar verildi, hasar verildi, hasar alındı. Yakındakine hasar verildi. Aga bu harita çok değişik. Bak hünerler diye geliyor burada ödüller.
Hmm.
Maç bitince. Oradan o şey ilerliyor aşağıdaki. Nasıl diyeyim dur bakayım.
Çok yavaş ilerliyor ama.
Evet. Ya yapılır ya. 27 günü var. 15.000 puan yapılır. Ben şu an ne yapmışım? 2600 puan yapmışım. Orada mum çiçekleri veriyor mesela.
Peki yeni
Oradaki 10-10 mum çiçeklerini alıyor. Bak 3600'de 20 tane veriyor.
100 TP 1 hüner mi?
Toplamda bir de şey verecek. Raider jetonu veriyor. 50, 100, 150, 200, 250 tane de Raider jetonu gelecek oradan.
Güzel. Mum meyvesi lazım. 5 tane ya. Sonraki level'a. Bir de yeni gelen görevler acaba ne veriyor? Şey
I got my hands full, so no rush with that distiller.
ha, vermiyormuş da. Uzay limanında şu görevi mi yapsak? Free girip.
Vallahi zımba yapıp yapıp giriyorum ya. Hiç şey yapmıyorum.
Zımba.
Zımba artı şarjör çok iyi iş görüyor.
Ben de küçük giriyorum o zaman.
Şarjör değiştirmesi de çok hızlı ya lan değil mi? <laughs> RPG'yi çektim artık. Senin attığın RPG'yle düşürdüm ikinci adamı.
Gördüm gördüm.
<laughs> Mermi bitti, adam bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Ama Zımba 4'le abi.
O aslında o yukarıdaki laleyi bıraksaydık onların kucağına doğru koşuyordu biliyor musun?
Evet doğru harbiden ha. Bilmiyorduk ki ya. Ben son anda gördüm yukarıda adam olduğunu.
Neyse bomba da işe yaradı. Onlar bana nasıl vuramadı? Ben içeri girip bitireyim diye düşündüm bombalarla çünkü çok güzel oturdular.
Seni başta görmedi onlar. Beni gördüler. Kutunun arkasındaydın ya sen.
Ben o şeyin oradaydım he. Palet vardı palet.
Beni gördüler. Biz göz göze geldik elemanla. Şimdi.
Sen alnına ne sürdün ya?
<laughs> Yapacak bir şey yok abi. Sıcak tutuyor beni.
<laughs>
Okey. Benim bu arada şey gidiyor. Yokuş aşağı gidiyor çar.
Şanslı giysi giysem. Nerede o? Aa şu.
Soğuk açıyor ama.
Aç aç.
Ha, cephane almamışız.
Hadi bakayım.
Ha bu arada onu nereden dedin? O Finance'la ilgili bir şey dedin değil mi?
Ha, Finals'da 3 round oyun oynuyorsun.
Arslan'da özel bir kıyafetin kilidini aç.
Aynen.
Ne veriyor bu peki?
Kıyafet değil abi. Benim sırtımda bir çanta var bak. Oyuna girince bak onu veriyor. Şey veriyor sonra. Askılık veriyor bir tane. Ha, kıyafet de veriyor doğru. Kırmızı bir ceketli bir kıyafet veriyor. Tam ben buradayım kıyafeti. Vurun beni kıyafeti veriyor. Kıpkırmızı.
Üçümüz hazırız. Niye başlamıyor?
Aslında
Evet dur.
bir iptal edip yeni başladı ya.
Bozup bir daha aratayım.
Geç arıyor da bir yandan. La ben şey yapsam acaba?
Eşleştirme başarısız diyor şu an.
Yok.
Ben de hiç aramıyor.
Eşleştirme başarısız. Serverlar sıçtı galiba yine. Aynen. Evet, serverlar düştü galiba. O zaman yayınımıza ara veriyoruz. Serverlar gelince bir daha açıyoruz abi.